Gerçekten kocaman araba. Siz de kocaman mısınız ama? Motor var. Görüyor musun? Bak. Ben gerçekten normalde göremedim. Eyvallah. Ya ben niye motorumu takıyorum? Yukarıda da mıymış? Dur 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 dur. Oraya git. Oraya gittiğimizde görüşürüz. Kapat kapat. Kapanmıyor. İşte olması. Arkadaşlar sizin için özür dilerim. Ben bir sürü arabam var değil mi? O, o da çıkmış, o da çıkmış, o da çıkmış. Diğerleri de çıkacak. Bir sandığı da bulacağız. Ben nasıl gidiyorum galiba ya. Şöyle bakalım şöyle şöyle. Güzel bir hoppa. Hadi bakalım. Gerçekten arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar normaller çok güzel değil mi? Kamyonetleri de çok güzel. Arabaları da çok kötü düzenliyordu. Böyle keyifli güzel gidelim benim için de. Allah. Şuraya, şuraya bile insan çok. Şöyle ben gidiyor valla. Bir durması içeri gitmiş. Dağın etrafında dönüyor vallahi.
Nasıl oldu? Ben buraya niye geçtim? Vallahi de geldik. Savaş. Vallahi de geldik. Evet. Şurada bir geldik, tamam. Hadi bakalım. Şimdi gezi gezi basalım. Araba istediğimiz yere şöyle uçalım gidelim. Şurada şöyle şöyle şöyle. Şimdi başka bir otobüse geldim. Tam serp. Ben diyecektim. Alan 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 alan. Şimdi lan bu nasıl bir film? Şimdi Free Fire diyeyim. Ya vites oynamıyorsun öyle. Şunun. Yok abicim. Robert Merkezi. Amma da güzel be. Şöyle bir bakalım artık. Şunu bir açmamış.
Adamda su var bak. Yok. Ne? Tamam.
Canım kardeşim.
Canım kardeşim benim canım kardeşim.
Canım kardeşim.
Aa, ne oldu lan?
Ay benim
Altıma sıçtım. Altıma sıç.
Biraz iyi mi? Her tuttum.
Neyse. Şerefli kadın building'e gir.
Ben var şunu izliyorum.
Aa dur.
B M W'den on kişinin sığabileceği araba M üç Square. Bu araba Çin'de aldığı bir araçtan memnun kalmayan otomobil ustası bir adamın elinden çıktı. Bu adam üstelik aracı da Volkswagen'den dönüştürdü. Aslen Lamanda modeli olan bu araca Lamanda beş X adını vermişti ve memnundu. Ancak sonra daha da havalı bir hale getirmek için çıkma parçalar kullanarak arabayı B M W M üç modeline dönüştürdü. B M W
Sahibi kedisi için küçük bir yatak.
İçime içime vursun ritim içime basın volümünü.
She's so perfect, blah blah blah. Oh, how I wish you wake up one day and to be
Süslenmiş yarının düğünündeyim. Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim.
Listening to your heart about song, you so nice. She's so perfect, blah blah blah. Oh, how I wish you wake Listening to your heartfelt song, you so nice. She's so perfect, blah blah blah. Oh, how I wish you.
Sadece
Kestirme yolda. Yarın okulum.
She's so perfect.
Eğer ailenin arabası varsa bir parmağını indir. Sadece zengin çocukların sahip olduğu şeyler.
Arkadaşlar çiçeği
Eğer beşten fazla parmağını indirirsen dünya nüfusunun yüzde doksan yedisinden daha zenginsin demektir. Ama sadece en zengin çocuklar son madde için parmağını indirebilir. Eğer bir telefonun veya tabletin varsa bir parmağını indir.
var.
Eğer ailen sana hiç para verdiyse bir parmağını indir.
Verdi.
Eğer abone olup videoyu beğendiysen bir parmağını indir. Eğer bayramda hiç harçlık aldıysan bir parmağını indir. Eğer seni seven bir ailen varsa bir parmağını indir.
Var.
Eğer kendine ait bir yatağın varsa bir parmağını indir. Eğer üçten fazla kıyafetin varsa bir parmağını indir. Eğer paylaş butonuna bastığında ilk çıkan kişi sana daha önce bir şey verdiyse bir parmağını indir. Eğer buzdolabında yiyecek varsa bir parmağını indir. Yorumlara kaç parmağını indirdiğini yaz. Eğer ailenin arabası varsa bir parmağını indir. Sadece zengin çocukların sahip olduğu şeyler. Eğer beşten fazla parmağını indirirsen dünya nüfusunun yüzde doksan yedisinden daha zenginsin demektir. Ama sadece en zengin çocuklar son madde için parmağını indirebilir. Eğer bir telefonun veya tabletin varsa
Bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde. Bir varmış bir yokmuş eski gün.
Bir varmış bir yokmuş eski gün. De.
Tatlı bir kız yaşamış mavi.
Bir varmış bir yokmuş eski.
Mesela bakacaksın. Mesela kim o deme dur. Kim o deme, kim o deme, kim o deme, kim o deme, kim o deme.
Alo. Kim o kimsiniz?
Saçma açma açma.
Aferin size. Bak ya kendine geliyor. Aferin size.
Açma açma.
He? Ne yapıyoruz? Tamam sen konuşma, sen geç.
Miraç telefonum burada mutfakta. Bak bak Mesut. Miraç'a bak Miraç'a. Tam bilmiyorum üstüne çıkmış kapının deliğine bakıyor.
Kim o? Biri mi var?
Bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde. İşte bir sabah erken masal böyle başlamış. Delikanlı genç kıza iskelede rastlamış. Bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış. Fakat denizde dalga oynamaya başlamış.
Ne pasta?